Merhabalar herkese. Tam beklediğim gibi Başakşehir bize geçirdi. Hiçbir şey oynamıyoruz. Haftalardır futbolun F'si yok. Futbolun F'sinin olmadığı yerde de mağlubiyetler olur. Tamamen Okan Buruk'a yazacak bir mağlubiyet bu. Hiç yani başka kimseye bir şey aramamak lazım. Bu nasıl bir kadro çıkartmak? Bu Nelson niye oynamıyor mesela, ben anlamadım. Kazımcan'ın Galatasaray futbolcusu olmadığını sokaktaki çocuk bile görse yani bir maçta anlar. Hocamız anlayamadı. Maç boyunca hem Sacha Boey'in hem Kazımcan'ın olduğu taraf otobana döndü. Habire oradan geldiler geldiler, gol attılar, offside'den verilmeyenler var, o var, bu var, bilmem ne var. Hoca sözde hoca sadece kenarda izliyor. Yardımcıları da demek ki sözde yardımcı ki müdahale etmiyor. Mitcho'ya 70 dakika nasıl sabretti ben anlamadım. Kerem 15 maç 0 gol 0 asist. Hiç mi müdahale edilmiyor bu adama? Oyuna sonradan giren Yunus topa değmeden maç bitti. 15 milyon euroluk Zaniolo'nun sahada yaptığı hiçbir şey yok. Koşacak gücü yok adamın. Mauro Icardi zaten o muhtemelen devre arasında da karısının fotoğraflarını falan falan paylaşmıştır. Çünkü bütün gün fotoğraf paylaşıyor. Yaptığı başka hiçbir şey yok. Sahada hiç yok. Mertens veteran topçu. Hiç yani öyle bir işte gözüküyor, bir kayboluyor. Oyunda bir taktik yok. Duran top taktiği diye bir şey zaten hiç yok. Hiçbir kornerimizde bir organizasyon yok. Her kornerini Oliveira'nın ön direkte rakip defans kesiyor. Ön direkten daha ileriye topu atacak gücü yok. Ama hala o adama korner kullandırıyorlar. Bakın 96. dakikadaki korneri de bu oyuncumuz attı ve yine ön direkten kestiler. Ondan 3 dakika önceki korneri gene o attı. Gene ön direkten kestiler. Yani olacak iş değil. Göz göre göre aynı şeyler yapılıyor. Şimdi ben size şunu soracağım. 3-2 mağlupsun. Dakika 80. Oyuna bekliyoruz ki Gomis girsin. Barış Alper girdi. Şimdi bu Barış Alper'in oyuna sokulmasındaki anlam nedir? 4 top kaybıyla maçı bitirmiş. 10 dakikalık performansı bu. 0 şut, 0 gol pası, 0 asist, hiçbir şey yok. Şimdi Gomis girdi. Girer girmez kafayı vurdu, direkten döndü. Dönen topu Barış Alper boş kaleye atamadı. Şimdi yani senin aradığın şey golse niye Gomis değil de başkası oyuna giriyor? Hani bunu anlamak mümkün değil. Dakika 65 miydi neydi? 3 oyuncu birden değiştirdi. Hani niye bunlar oldu? Niye bu oyuncuların 3'ü birden değişti? Ne oldu da yani? Ne gördü bunların hepsinde değişiklik var, ben anlamadım. 3 ay önce 7-0 yendiğin takıma 3 ay sonra kendi sahanda bak yenildin. Çünkü oyun sürekli geriye gidiyor. Mesela defansta Nelson niye oynamadı? Şunu yani birisi bize açıklasın. Bu o adamın oynamama sebebi ne?
Anlamak gerçekten mümkün değil. Neden böyle bir kadroyla maça çıkıyor? Niye bu riski alıyor? Ben anlamıyorum. Gerçekten şunu söyleyeyim. Bu Türk oyuncu oynatma kuralı takımı mahvediyor. Bunların hepsini biz de görebiliyoruz ama ne olursa olsun yani açıkça bir şey var ki yani Adekugbe ve Kazımcan Galatasaray seviyesi futbolcular değiller. Olmuyor. Onlarla oynadığın süre boyunca böyle geçirirler. İşte böyle bilezik gibi geçirirler böyle. İşte 3 tane yersin. Yarın da Kayseri'den de yersin. Ligden de koparsın. İşte olacak bu. 10 maç var. Galatasaray şampiyonmuş da bilmem neymiş de falan bunları geçeceksiniz. Hiç öyle bir şey yok. Hiç maç kazanmadan hiç öyle bir şey olmuyor ve sidik zoruyla kazanıyoruz. Her maçı. Her maçı. Kazandığımız son 7 maçın 6 tanesini bir farkla kazanmışız. Öyle ezip geçip futbol oynayarak falan yendiğimiz hiçbir takım yok. Adana Demirspor maçında 86. dakikada gol geldi. 86 dakika maç 0-0'dı yani. Yarın oynayacağın Kayseri maçında da aynı şeyler olur. Galatasaray'da futbolcular arasında bence iletişim yok. Saha içerisinde rakip bariz hata yapmadan gol pozisyonuna giremiyoruz. Attığımız ikinci golde de rakip topla çıkarken ceza sahasına kaptırdı. Zaniolo yerden kesti. Icardi dokundu. Ne bir organize atak var ne bir şey var. Hiçbir şey yok. Adana Demirspor maçında attığımız golü hatırlayın. Mitchell uzaktan vurdu, gol oldu. Sen organizasyon mu var? Organizasyonla bir gol mü bulduk? Yok. Öbürü de penaltı zaten. Yani ne organizasyon var ne bir şey var. Maalesef çok kötü oynuyoruz. Kreatif futbolcumuz isimlerine bakarsan hepsi öyle. Performanslarına bakarsan hiçbir tanesinde yaratıcı hiçbir şey yok. Bomboş ya. Önüne gelen rahat rahat bize hücum ediyor. Biz bir hücuma çıkacağız. 65 tane yan pas. Yan pas, yan pas, yan pas. En son Sacha Boey'e orta yapıyor, taç. Hani Galatasaray Sacha Boey'e mi kaldı Galatasaray'ın hücumları? En az 10 tane top kaybı yaptı. Maalesef yazık. Yani bu kadar organizasyondan uzak, ne çalıştığı belli olmayan bir halde Galatasaray'ı ben çok az hatırlıyorum. Bugün rakip Başakşehir değil, Ümraniyespor da olsa bizi yenecekti. Kim olursa olsun yenecekti yani. Bu vaziyette bir takımı herkes yener. Nihayetinde de aynen beklediğim gibi oldu. Başakşehir'i tebrik etmek lazım. Mükemmel çalışmış bu sefer dersine. Sağ bekimizi ve sol bekimizin olduğu her iki tarafı da koridora çevirdi. Otobana çevirdi yani. Otobanda o kadar rahat gidemezsin. Nihayetinde de sonuçta böyle kaçınılmaz olarak mağlubiyetle sonuçlandı. Tamamıyla ve tamamıyla Okan Buruk'a yazar. Okan Buruk Galatasaray'ı Türkiye Kupası'ndan eledi. Bunu not olarak düşelim. Bir diğer sıkıntı da hakem performansı. Benim gördüğüm en az iki %100 penaltımız verilmedi. Hele ikincisi %100 değil, %1 trilyon penaltı. O Icardi ile hava topuna çıkıp sol eliyle topu indiren. Yani penaltı olması için daha ne yapması gerekiyor? Sol eliyle dokundu yetmedi, bir de sağ eliyle mi dokunsun? Hani bunun böyle mi olması gerekiyor? Bunlar da ilginç yani.
Onun dışında bir de <clears throat> uzun topta Icardi'nin üstüne atlayıp Icardi'yi düşürdüler ceza sahasında. Bence o da penaltı. Yani versen kimse niye verdin demez. 3 tane, 2 tanesi %100 olmak üzere penaltı pozisyonumuz var. 2 tane de VAR'dan dönen golümüz var. Lehimize bir tane karar verilmiyor. Her maç böyle. Bir de üstüne kötü futbolumuz da eklenince maalesef gene, gene eleniyoruz. Şunu söyleyeyim çok uzatmadan. Galatasaray önündeki her maça çok sert çalışması lazım. Duran top çalışması lazım. Free kick çalışması lazım. Hiçbir şekilde kullanamıyoruz. Şimdi orada bir free kick pozisyonu oldu. Ceza yayının üstünde. Yorumcu Erman Toroğlu bile diyor ki direkt kaleye vurmayın. Çok zor. İki çataldan birine vursan ancak gol olur. Top oynamış arkadaşlar aranızda varsa bunu anlar. İki çataldan birine o topu gönderemezsen gol olması imkansız. Oralara da o kadar kısa mesafeden o çatala o topu kaldıramazsın. Herkes bunu görüyor, biliyor. Sergio Oliveira duran top ustası. Kendini öyle sanıyor. Daha duran top ustasının ne bir golünü gördük, ne bir duran toptan asistini gördük. Bam güm vuruyor, barajdan <laughs> dönüyor, avuta çıkıyor, bilmem ne oluyor. Ne golünü gördük ne asistini. Alın kardeşim bundan, vurmasın o zaman. Yani burada her izleyen diyor ki ulan sakın kaleye vurma, oradan olmaz. İnadınaymış gibi gene kaleye vuruyor. Zaten kaleye gitmesi mümkün değil. Barajdan dönüyor yani. Oradan o topları ancak Hacı falan vurur. Bunun gibi 5. sınıf futbolcular işte baraja vurur. Sergio Oliveira dediğimiz 5. sınıf bir topçu yani. Bu kadar basit. İşte o 5. sınıf topçularla oynadığımız için zaten Başakşehir bizi eliyor maalesef. Ve Allah ede ligde daha beter şeyler, daha moral bozucu şeylerle karşılaşmayalım. Çünkü oynadığımız futbol futbol değil. İşte kendi sahanda 3 tane yedin. Bak 7 haftanın 6'sında kazanamamış takım ve gol dahi atamamış o Başakşehir sana 3 tane attı. Götünü kaldıracak hali olmayan Patrick Şiş diye bir adam 2 tane attı. 2 tane de kaçırdı. Yani böyle bir rezillik var. O yüzden çok yazık. Bunu söyleyebilirim yani. Acayip yazık. Bir Türkiye Kupası bu sene de gitti. İnşallah lig gitmez. Onu söyleyebilirim. Bence Galatasaray'a yönetimsel noktada dokunmak lazım. Yani yönetimin dokunması lazım. Bazı dokunuşlar yapması lazım. Artık teknik direktöre mi olur, futbolculara mı olur bilmiyorum. İş işten geçmeden gerekirse Okan'ı göndersinler. Ben bunda çok netim. Ben burada söyleyince kuduruyorlar. Yorumlar geliyor. Şimdi şu maç kimin yüzünden elendi? Ben size sorayım, yorumlara bekliyorum. Şu maçı veren futbolcular mı, teknik direktör mü? Her çıkarttığı ilk 11 yanlış. Yaptığı oyuncu değişiklikleriyle de düzeltmediği gibi daha beter ediyor. İşte al 2-1, 3-2 yeniksin. Herkes bekliyor ki Gomis girsin oyuna. Barış Alper giriyor. Hani demek ki golü Barış Alper'den bekliyor. Artık söyleyecek hiçbir şey yok.
Yazık. Oyun yaptığı oyuncu değişikliklerde bir tek Rashica oyuna biraz hareketlilik getirdi. Onun dışındakilerin hepsi rezalet. Yani Yunus topa değmedi. Barış Alper 4 ya da 5 top kaybı var. Bir tane de boş kaleye atamadı. Garibim Gomis girdi gene son dakika bir tane o pozisyon buldu. Vurdu kafayı, direkten döndü. Başka onun dışında hiçbir şey yok. Sıfır. Sıfır yani. Kerem Aktürkoğlu ne oldu da sana 15 maçtır ne golün var ne asistin yani. Hani bu bilmiyorum bu kadar şey bunlar teknik direktörden kaynaklı işler değil mi? Onu da siz yorumlara yazın. Çok yazık oldu. Sonuç olarak onu söyleyebilirim. Hadi görüşürüz bir sonraki videoda.